Adventure İstanbul'dan herkese merhaba. Half Moto'ya geldik, test yapalım dedik. İncelemeyi en sevdiğim Çinli motorlar biliyorsunuz. Teste de kolay kolay bulamıyoruz. RKS Blade 350 efendim. Maxi Scooter 350'lik. Görüntü gene 1 milyon tabii ki. İnce detaylarına inip size anlatmak istiyorum. Önce bir tasarımından başlayayım. Önden baktığınızda böyle bir Exciting S400 ya da ne bileyim bir DTX 360 havası var. Şöyle yandan biraz baktığımda şu cam ADV 350'yi andırıyor. Biraz daha böyle geliyorum. Şöyle panel XADV'yi andırıyor. Biraz geriye <laughs> gidiyorum, T-Max'i andırıyor. Yani nereden baksan farklı bir şey görüyorsun. Motorun üstünde de farklı yazılar var. Mesela varyatörün üstünde Dayang yazıyor. Burada bir Vorei yazıyor. Burada RKS yazıyor. Türlü türlü şeyleri var efendim. Motor biraz size teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Tek silindir 333 cc 4 zamanlı CVT şanzımanlı bir makine. 29,5 beygir güç üretiyor. 33,5 Nm torku varmış efendim. Sıvı soğutmalı ön arka disk fren, ABS'li, ön lastik 14, arka lastik 13 efendim. 17 litre deposu varmış. 170 kilogramlık da bir ağırlığı var. Yani bu sınıfa bakarsak 170 kilogram güzel bir ağırlık. Hani X-Max 400'lerle falan veya işte S400'lerle kıyasladığımızda hafif bir makine olduğunu söyleyebilirim. Tabii ilk bakışta dezavantajları da var. Bir tanesi mesela şu CST marka lastikler. Hem dişli hem naylon karışımlı CST nereden baksanız dezavantaj. Malzeme kalitesinden falan bahsedersek hani karenaj kalitesi, buradaki böyle plastikler falan fena değil. Manetler biraz patates duruyor, o dikkatimi çekti. Şurada bir USB çıkış koymuşlar. Efendime söyleyeyim, burada böyle açılmayan torpidoları var. İçinde ne varmış? Oha, bu ne? <laughs> Çakmaklık var. Usta ne zamandır motor incelerim. İlk defa çakmaklıklı motor görüyorum ya. Vallahi bir yaşıma daha girdim, 41 oldum. Burada da bir torpidosu var. Tabi bunlar kilitlenmiyor. Yani kilitleniyor ama hani anahtarla kilitlenmiyor. Ondan sonracığıma bakıyorum. Anahtarsız çalıştırma var. Şurada benzin deposu var. Benzin deposunun dışarıda olması sevdiğimiz bir şey. Sele altına bakalım o nasılmış. Sele altını da buradan böyle basmak suretiyle açıyorsunuz. Sele altı opsiyonel. Sele altı yok. Yani çok küçük bir sele altı var. Yani kask mask buraya imkansız. Onu söyleyelim. Sele böyle bir derisi falan biraz tel maşa duruyor. Dikişlerini falan da beğenmedim. Motorun genel kalitesinin biraz altında kaldığını söylemeliyim. Ayak pegleri, diğer malzemeler, böyle sehpası falan işte Çinli ayarında. Kötü diyemem ama iyi de diyemeyeceğim. Burada böyle arka amortisörlerde bir rezervuar sistemi var ama bu safi görüntü.
Gerçekte çalışan bir sistem değil. Görüntü odaklı koymuşlar. Ama arka amortisörler yükseklik ayarlı. Bunları ayarlayabiliyorsunuz efendim. Valla genel olarak motor böyle. Ekranından da bahsedip yola çıkalım. Ekranında likit kristal bir ekran var. Ne bilgi var diye bakarsak işte trip A, trip B, odometre var. Benzin, hararet. İşte devir saati var. Burada işte motor ışıkları falan. Mesela yakıt tüketimi yok. Onu söyleyebilirim. Bu bir dezavantaj. Yakıt tüketimi olmasını isterdim. Son olarak çalıştırıp size farlarını göstereceğim. Çok güzel led farları var. Hakikaten güzel duruyor. Stoplarını da çok beğendim. Onu da göstereyim. GoPro'dan dolayı biraz flicker yapıyor ama stopları da oldukça güzel. Burada bir detay gözümüze çarptı. Motor yağ sehpa açıkken çalışıyor. Bu tehlike oluşturacak bir durum. Bunu sevmedim. Herhalde müşürü falan bozuktur diye düşünüyorum. Ya da gerçekte böyle mi bilmiyorum ama bunu sevmedim. Camdan bahsetmedim size. Onu da söyleyeyim, yola çıkalım. Camın böyle yanlardan bir ayarı var. Camın şöyle yandan ayarı var. Aşağı yukarı oynuyor. Ama bir yükseklik sağlamıyor. Sadece açı var. Bunu sevmedim. Yani böyle olursa rüzgarı ne kadar atar? Böyle olursa daha çok atar. Ama ne kadar sonuç verdiğine yolda bakacağız. Teşekkür ediyorum Mahmut abi. Evet. Yavaş yavaş çıkalım bakalım nasıl gidiyor, nasıl duruyor, nedir, ne değildir. RKS alınır mı alınmaz mı onu da bir konuşuruz. Hani Çin mallarıyla ilgili böyle ne kadar heyecanlı olduğumu bilirsiniz. Lafı uzatmıyorum. Görüşürüz. Evet efendim, motorumuzu çalıştırdık. Şuradan yavaş yavaş çıkalım. İlk intibada aşırı bir titreşim var. İnanılmaz bir titreşim var. Şöyle bismillah diyelim. Oh! Şöyle bir gidelim bakalım neymiş ne değilmiş. Çok fazla titreşim var ya. Ayağımı koyduğum yerde, selede falan inanılmaz yani. Ve gazı açtıkça da artıyor. Sadece rolantiye özel bir titreşim değil. Ama güzel yani, iyi kalkıyor şeyi. Alt devir torkunu sevdim. Frenler bu kötü lastiğe rağmen hiç fena değil. Şöyle bir sert fren atalım. Güzel. Frenler fena değil. Ne iyi bir lastik atılsa çok daha iyi olur. Abi alt devirleri çok iyi ya. İnanılmaz hızlanıyor. Umarım aynı performansı üst devirlerde de gösteriyordur. Çünkü insanların 350 cc motor alma mantığı alt devirlerden ziyade biraz böyle üst devirlerde güç istiyor. Son sürat istiyorlar. Onda nasıl olur bilmiyorum. Ona bakacağız.
Bakacağız sonuca.
Ama şöyle bak, yapıştırdığımda hakikaten cevap veriyor yani. Güzel. Hayret, kırmızı ışığa yakalanmadık. <laughs> Kırmızı ışıkla ilgili sıkıntılarımız var biliyorsunuz. Ya motor genel itibariyle hani güzel mi güzel, eksileri var. Artıları ne var? Artısı mesela fiyatının uygun olması.
Yani bugün bu motorun fiyatı 190 bin lira civarı. İşte böyle ikinci elleri 180 küsürlere bulunabiliyor. Yani sıfırından ucuza bulabileceğiniz makinalardan. Yani Japonlarda 250 cc fiyatına 350 cc motor alabiliyor olmak gerçekten avantaj. Amortisörlerine bakıyorum, böyle çukurlarda falan yormuyor adamı. İyi, güzel yani. O da güzel. Ha, böyle bir zıplatma şekli yok. Arkada da yok, önde de yok. Frenleri güzel dedik. Selesi güzel, selesi de güzel. Konforlu. Ben tipini beğenmedim selenin ama konforunun iyi olduğunu söylemek zorundayım. Şöyle bir viraja yatalım. Vallahi güzel. Gezmiyor, tozmuyor. Hoş. Ama bu titreşimi hakikaten yorar insanı ya. Abi bu kadar da titremezsin yani. Şimdi abi gelelim yani bu marka ne kadar alınır ne kadar alınmaz'a. Şimdi Çin malları hakkında ben biraz böyle ön yargılıyım biliyorsunuz. Çin malları kötüdür demiyorum ama Çin malının arkasında duran adamlar satış sonrasında iyi hizmetler veremediği için genelde bu motorları alanlar ya çok düşük kilometrede hemen ufak bir zararına satıyorlar ya da madem bu belaya girdik, bu sıkıntıya girdik, artık iyi ya da kötü bir şekilde devam edeceğiz mantığıyla düşünüyorlar. Yani benim bu konularda geliştirdiğim bir yöntem var. Pazar günü olduğu için şu an deneyemiyorum. Aslında videoya koymak isterdim böyle bir şeyi. Bu motoru almak istiyorsanız abi bunu alacağınız bayiyi arayın abi. İsim vermeden. Ha, ben geçen sene sizden RKS Blade 350 almıştım. Ben bununla bir kaza yaptım. Sol karenaj, sol sinyal, sol manet, işte gidon tapuzu ve şey lazım. Tur camı lazım deyin. Fiyat sorun. Ellerinde var mı diye sorun. Ellerinde olmaması çok yüksek ihtimal. Sonrasında deyin ki ya bu ne zaman gelir? Yani ben motorumu ne zaman toplayabiliriz? Size yardımcı olmak için ne kadar hevesliler onu bir test edin. Yoksa motorları test etmek kolay abi. Aa, gidiyor mu gidiyor, duruyor mu duruyor. Sonrası bir de ilanlara bakın. Yani atıyorum bu motor 2023 model. 2023 model RKS Blade sıfır ilanlarda ne kadar? 3000'de 5000'de ilanlarda ne kadar? Arada bir uçurum var mı? Atıyorum adam 10.000 lira altına koymuş. Abi 10.000 altına gidiyor. Bak bakalım o ilan ne zaman girilmiş. Eğer Ağustos ayında girilmişse o ilan, demek ki bu motor satılmıyor. Veya işte bu Half Moto gibi bir yere arayın. Deyin ki abi bende işte RKS Blade var. Takas olur mu? Takası alır mısınız? Bunları bir sorgulayın abi. Satın alma kararınızı ona göre verin. Yani bu motor ben ne kadar iyi de desem, kötü de desem gene bunlarla yüzleşecek olanlar sizlersiniz ya.
Bu arada camdan bahsetmem gerekirse müthiş bir rüzgar var. Müthiş rüzgar alıyor cam. Yani cam yok gibi rüzgar alıyor, onu söylemeliyim. Ama rüzgar sesi beni rahatsız etti şu an. Hani böyle uzun yol gidilir mi? Bence gidilmez. Şimdi biraz da böyle üst devirleri bir bakalım. Son sürate bir bakalım. Hani 120'lere falan geldi ama buradan sonra ne kadar yürüyecek? Kaça kadar yürüyecek? 130'a da geldi. Yani 130'dan sonra nefesi kesildi abi. Bunu mesela sevmedim. 134'te kaldık hatta. Abi ben geçen hafta X-Max 250 test ediyordum. X-Max 250 ile bile 140'lara çıkıyorsun. Hani 120'den sonra evet yavaşlıyor. Ama görüyorsun 140'ı. Buradan 134'ün üstünü pek göremedik. Blade 350 alt devirlerde torklanırken güç böyle ara hızlanmalarda bize güzel bir şeyler vaat ederken son süratte vaatleri çok iyi olmadı. Onu gördük. Onu da ekleyelim. Hani ben bunu aldım abi, 250'den 100 cc daha fazla yapıştırır 150-160 giderim, yok. O pek mümkün değil. Bakıyorum bu CC'de ne test etmiştim? Mesela S400'de DTX 360 test etmiştim. Onda böyle 130'lu 140'lı süratlere tak diye geliniyordu yani. Bunda o pek yok. Bu arada bir özellik, sert fren attığınızda dörtlü flaşör yakıyor. O da güzel. Hatta sert fren atmasanız da yakıyor. Yani bakın şu an sert bir fren yapmadım ama bir uyarı lambası yakıyor. Güzel mi? Güzel. İnsana bir zararı var mı derseniz yok. Ama motorun dengesi, kıvraklığı, pratikliği, hafifliği güzel. Hızlanması güzel. Yavaşlaması güzel. Dönüşü güzel. Bunlar hep güzel. Yani bir motordan beklediğimiz temel dinamikler güzel. Aynaları güzel. Arkayı görmekte sorun yaşamıyorum. Yerli yerinde. Motorda çok aşırı titreşim olsa da aynalarda böyle bir titreşim, İşte ya titreşimden arkamı göremiyorum durumu yok. Korna sinyal yerli yerinde, onlar güzel. Ekranı kontrol etmek için burada bir düğme olsa daha iyi olurmuş. Şöyle elinizi buraya uzatmak zorunda kalıyorsunuz. Şurada dörtlü flaşör var efendim, o da güzel. Traction olmasını beklerdim. Artık PCX'te, NMAX'te bile traction görüyoruz. Hani bu denli 30 beygirlik bir makinede traction olsa güzel olurdu. Hani yokluğunu hissettiriyor mu? Hissettirmiyor. Ama şu var, yani yarın öbür gün siz bunu yağmurda çamurda kullanacaksınız. Kışın bineceksiniz, tutuş az olacak, ne bileyim yer ıslak olacak, bir şeyler olacak. Traction'a ihtiyacınız olan yerler illaki olacaktır. Traction olmasını beklerdim açıkçası. Ha, selesinden bahsedeyim. Sele 80 santim civarı. Tam teknik detayını bilmiyorum şu an. Ama iki ayağımı da fazla fazla yere koyabiliyorum 1.75'lik boyumla. Hani geçen gene X-Max'ten pay biçersem X-Max'te ayaklarımın tabanları tam böyle yere oturmuyordu. Selesini böyle hem düşük hem de oyuk yapmışlar. O anlamda güzel. Onu sevdim. Evet, Murat abi geldi sıcak sıcak. Hemen fikirlerini alalım. Abi uzun yıllardır X-Max binen biri olarak Sana hemen hızlıca soru cevap. Nasıl gidiyor?
Tamam. Güzel gidiyor. Çok daha iyi gidiyor 250 X-Max'e göre.
Frenler,
Frenler de çok iyi. Çok beğendim frenleri. Bu lastiklere rağmen frenler çok iyi.
tutuş, yol tutuş,
Yol tutuş kıvraklık da çok beğendim. İlginç bir şekilde. Ya ön yargılarım vardı sürmeden önce ama yani gidişi çok iyi. Varyatör sürekli varyatör. Yani sürekli çekişte sanki.
hafifliği, ağırlığı, dengesi,
Hiç boşluk yok. Ağırlığıyla ilgili hiçbir şey hissetmedim. Yani hiç ağır gelmedi kesinlikle. Gayet güzel. Dengesi de çok iyi.
sele konforu,
Sele konforu benim zaten hiçbir motorda şikayet ettiğim bir konu değil. Bunda kötü olduğunu düşünmüyorum.
titreşim rahatsız etti mi?
Biraz etti. Yani öyle ki dururken daha çok titriyor. Kırmızı ışıkta duruyorum.
Rölantide değil mi?
Aynalar bile titriyor.
Peki malzeme kalitesi hakkında ne düşünüyorsun?
Bence standart Çinli'ye göre daha iyi.
Ortalama bir Çinli'den iyi diyorsun.
Ortalama bir Çinli'den iyi.
Bugün 200 bin liraya scooter alacak olsan alır mısın?
Seçeneklerim arasında olur.
Ama %100 sevdim alırım demiyorsun.
Diğerlerine de bakmam lazım. Diğer alternatiflerimi görmem lazım.
Abi yorumların için teşekkür ettim.
Rica ederim. Sevgiler.
Evet, lafı da ufak ufak toparlamamız gerekirse efendim, böyle 50-50 bir motor oldu ya. Böyle ortada bir motor oldu. Yani ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Sevdiğimiz yönleri, sevmediğimiz yönleri böyle eksisi artısıyla tam denk geldi bir makina. Tek tek saymam icap ederse nelerini sevdim? Kafadan ara hızlanmasını çok sevdim. Çok güzel hızlanıyor. Fiyatını sevdim. Yani bu ayarda bir motor şu an 300 bin liradan aşağı çok fazla sahip olmak mümkün değil. Konforunu sevdim. Hem sele hem amortisör anlamında güzel, konforlu. Aynı zamanda amortisörü de oldukça kararlı. Yani yol için iyi cevap veriyor size. Sert tepkileri yok. Neyini sevdik? Bu kadar üzerinde kötü bir lastik olmasına rağmen iyi fren performansı vermesini de sevdik. Bu da gene sevdiğimiz yönlerinden bir tanesi oldu. Komple LED aydınlatma olmasını sevdik. Anahtarsız giriş olmasını sevdik. Genel manada motorun aynasının, sinyalinin vesaire bunların evrensel oluşunu sevdiğimi söylemeliyim. Sevmediğimiz yönleri ne oldu? Mesela üzerindeki lastiği sevmedik. Camın yetersiz oluşunu sevmedik. Titreşimini sevmedik. Çok titreşimli. Yani rahatsız ediyor insanı. Onun haricinde sevmediğimiz ne oldu? Traction olmayışını sevmedik. Onu da söyleyelim. Traction olsa daha iyi olurmuş. Asıl yani genel olarak yani beni bu motoru almayı engelleyecek şey motorun hani yarınının belli olmaması. Yani ben bu motoru aldım. Ben buna parça bulabilir miyim? Bulamaz mıyım? Ha bak şunu da sevmedik ha. Bak motor hala çalışıyor. Bak gazı çevir gidiyor yani. Olmaz. Asıl kafadaki soru işareti bu abi. Yani bu motoru aldık, yürütebilir miyiz? 20 bin, 30 bin, 40 bin gidebilir mi? Veya yarın bunu ilana koyduk, satabilir miyiz? Bunlar çok büyük soru işareti. Yani insanı alırken düşündürecek en temel şey bu olurdu. Gene de unuttum, atladığım şeyler varsa mutlaka yorumlara yazın. Sorup öğrenmek istediğiniz şeyler vardır illaki. Hepsine tek tek cevap vereceğimden emin olabilirsiniz efendim. Bu videomuz da böyleydi. Half Moto'ya buradan fazla fazla teşekkür ediyoruz. Mümkün değil teste bulamayacağım bir makineydi. Dolayısıyla bu testi çekip size ulaştırabilmiş olmanın da sevincini yaşıyorum.
Başka bir videoda görüşmek ümidiyle efendim. Hoşça kalın.